Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 19 Ocak Çarşamba gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ligimizde çok bolca maç var. İngiltere var, Fransa Ligi var, İtalya'da kupa maçı var, İspanya maçları var. Bunları değerlendireceğiz sizlerle. Maçlarımıza geçmeden önce her zamanki açıklamalarımızı yapalım. Ondan sonra maçlarımıza geçelim. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Oradan aramıza gelebilirsiniz. Orada da ücretsiz maçlar paylaşıyoruz, kuponlar paylaşıyoruz. Ki çok da iyi gidiyoruz zaten. Bizi takip eden arkadaşlarımız bilirler. Bolca kazandırıyoruz orada da. Katıl grubu, WhatsApp grubu var. Bunların herhangi bir içeriği için hemen 2-3 video öncesinde video paylaştık. Oradan izleyebilirsiniz. Ya da yorumlar kısmına, Telegram kısmından ya da Instagram'dan bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bizim adımıza size yazan olursa kesinlikle inanmayın. Sizler bize yazmadığınız sürece bizler size yazmıyoruz. Kesinlikle onlara inanmayın. Sizlerin bize yazmasını bekliyoruz her zaman. Yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Kanalımız daha büyüsün, daha çok büyüsün, daha çok motivasyon olsun ki bizlere daha iyi iletişim kurabilelim sizlerle aramızda. Değerli dostlar, ilk maçımız Rizespor'la Antalyaspor'un karşılaşması vardı. Ben keyifli maç bekliyorum. Rize'nin kendi evinde maçları normalde zor olur ama 1-1, 2-1 gibi bir yani maksimum 2-1. Normalde 1-1 benim ana skorum bu maçta. Onu bekliyorum. O yüzden karşı gol varını aldım. Maç sonu sıfırında değerlendirebilirsiniz. Hani maksimum belki Antalya 2-1 alabilir maçı, onu söyleyeyim. Kornerine de gidilir maçın. 8.5 üst kornerine değerlendirebilirsiniz. Göztepe ile Sivasspor'un karşılaşması vardı. Burada da hani 8.5 üst korneri alabilirsiniz. Yani yan bahis olarak da karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Göztepe 2 haftadır kazanıyor. Sivas'ta Trabzon'da kendi evinde berabere kaldı. Ama 8.5 üst kornerini alabilirsiniz karşılaşmanın. Kayseri ile Başakşehir karşılaşması vardı. Bence iki tane güzel takım. Güzel futbol oynuyorlar. Kayseri her ne kadar istediği sonuçlara ulaşamasa da Adana Demirspor deplasmanında bize de kazandırmıştı. 1-1 beraberlikle çıkmıştı oradan da. Burada da ben karşılıklı gol var diyorum. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum Kayseri Başakşehir maçında. Fenerbahçe Altay karşılaşması vardı. Fenerbahçe'yi izledim Antalyaspor karşılaşmasında. Bence bitik bir Fenerbahçe var. Aynı Galatasaray gibi. Beşiktaş o kategoriye koymayacağım. Beşiktaş'ın yine çok çok kaliteli ayakları var. O yüzden en azından heyecanlandıracak pozisyonlara sokabiliyorlar ama Fenerbahçe ile Galatasaray sönük bu sene, bitik. Yani Fenerbahçe ne olacak onu görelim. Hani Galatasaray yine belki bir Avrupa arenasında çıktı gruptan falan filan. O kadar yatırıma, o kadar ümit beslendi, sözler verildi. Bir şey olmadı. Ama yani Allah taraftarının yardımcısı olsun Fenerbahçe'nin bunca sene boyunca bir de üstüne böyle bir sezon geçirmek bence hiç yakışmıyor o armaya ve taraftara. Fenerbahçe Altay maçına deplasman 0-5 üst dedim ben.
Altay'ı izledim Alanya maçında. Tamam, kötü futbolu var. Açık çok veriyor. Ama Mert Nobre var maçında. Takımın başında. Bu maçta da bence Altay gol bulacaktır diye düşünüyorum. Hatta ilk golü bile bulabilir. Onu da söyleyeyim. Ben Altay'dan gol bekliyorum. 1.56 oranı vardı, değerlendirmek isterseniz. Trabzon'da Giresunspor'un karşılaşması vardı. Toplam gol sayısı 2-3 golü aldım. Onu söyleyeyim sizlere. Yani bir sürpriz çıkabilir maçtan, onu da söyleyeyim. Korneri de değerlendirebilirsiniz. 8.5 üst korneri alın. Onu söyleyeyim. Yani çıkacağını düşünüyorum ben. Çünkü niye çıkacağını düşünüyorum. Trabzon'un önde olacağını düşünmüyorum maç geneline baktığımızda. Hani sonunda farklı bir şey çıkabilir ama hani o ilk 10'la 70 dakika arasında bence o korner işini çözer Trabzon bizim için diye düşünüyorum. İngiltere Ligi'nden Leicester City Tottenham karşılaşması vardı. Maç sonu 0 aldım. 3 orandan değerlendirmek isterseniz karşılıklı gol varını da alabilirsiniz. Gollü bir beraberlik bekliyorum. Brentford Manchester United karşılaşması vardı. Brentford'dan gol bekliyorum Manu'ya karşı. Yani Manu son maçında da 2-0'dan 2-2 yaptı. Yine bizi şaşırtmadı. Her zamanki Manu. Ne olacağı belli olmayan Manchester United'dan bir tanesi. Yani bunu genelde İngiltere'de Arsenal yapıyordu bundan 2-3 sezon önce. Yani ne olacağı belli olmuyordu maç. 3-0 öne geçse bile yener diyemiyordun. Öyle bir takımdı. Manu da öyle bir takım. Clermont Strasbourg karşılaşması vardı. Fransa Ligi'nden. Tek aldığım, değindiğim sonuç 0. Kadrolarını görmem lazım. Çünkü çok eksik olabilir bu takımda. O yüzden onu değerlendirmenizi öneriyorum. Yani kadroyu görmenizi öneririm. Lille Lorient karşılaşması vardı. Ev sahibi 1.5 üst dedim. Lille deplasmanda 1-1 berabere kaldılar. Ama güzel oyun oynadılar. Onu söyleyeyim sizlere. 10 kişi kalmalarına rağmen Cengiz Ünder'in golüyle Marsilya puanı kurtarmıştı. Burada da ev sahibi 1.5 üst dedim. Montpellier Troyes karşılaşması vardı. Buna da 8.5 üst korner dedim. Gittili geldi bir maç olacağını düşünüyorum. İki takıma da puan lazım. Kornerin çıkacağını düşünüyorum. İspanya Ligi'nden Celta Vigo Osasuna karşılaşması vardı. Eğer Osasuna bu maçı 1-0 yenmezse bu maç 1-1 berabere biter. Ama mantıklı olarak baktığımızda çok da yüksek oranı vardı. 1.50'nin üstünde oranı vardı. Hatta 1.60'a yakındı yanlış hatırlamıyorsam. Deplasman 0.5 üst tercih olarak aldım. Maç sonucu 0'ı da öneririm değerlendirmek isterseniz. 3'ün üstünde de oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Valencia ile Sevilla karşılaşması vardı. Burada da en çok korneri deplasman ekibi kullanır. Sevilla kullanırı değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. İspanya Ligi pek fazla hoşuma gitmedi ama bu şekilde tercihler çıkarttım. Sassuolo Cagliari karşılaşması vardı. Cagliari son maçında Roma'ya 1-0 mağlup oldular ama çok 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 önemli bir gol pozisyonundan yararlanamadı. Yani oradan puanı alıp çıkacaktı aslında ama beceremediler onu. Sassuolo da kendi evinde Verona'ya 4-2 mağlup oldu. Biz Verona'dan rolling maçımızı aldık, KG'sini, kornerimizi aldık maç başında. Oynanırken gollerinden faydalandık, etinden sütünden. Yani böyle bir maçtı ki çok zevkli bir maçtı. Aynı Galatasaray maçı gibi. Galatasaray maçında da aynısını yaptık. Sıradaki golünü, ilk yarısını, ilk yarı bir buçuğunu, Ondan sonra 3.5'unu, kornerini, her şeyini aldık. Bu da öyle maçlardan bir tanesiydi. Yani pazar günü mest ettiler bizi. İki maçın ikisi de. Sonuçları bağımsız söylüyorum. Kimin kazanıp kimin kazanmadığı umurumda değil. Ama biz sonuçta biz kazandık yani onu söyleyeyim. Orası bizim en önemli kısmımızdı. Sassuolo Cagliari maçına da karşı gol var dedim. Bu şekilde değerlendirdim. Çünkü Sassuolo defansı çok açık veriyor. Sıkıntılı durumlar var. Cagliari o pozisyonları Roma karşısında yakaladıysa burada da yakalar ve golü bulur diye düşünüyorum. Sassuolo da kendi evinde atar. Karşı gol var bizim için ideal olarak getirir diye düşünüyorum İtalya Kupası'nda. Değerli dostlar, 19 Ocak Çarşamba gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Videomuza yeteri kadar beğeni gelirse Instagram adresimizden kuponumuzu paylaşacağız, günün kuponunu. Maçlar başlamadan en az 1-1,5 saat öncesinde paylaşacağız ki herkes görsün diye. O yüzden videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bizleri mutlu edin, biz de sizleri mutlu edelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.